Meram Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri hava sıcaklıklarının artışıyla birlikte ilaçlama çalışmalarına start verdi. Ekipler haşere ve sineklerin üreme kaynağı olan su kanalları, havuzlar, su birikintileri, organik atıkların bulunduğu yerler, çöp konteynerleri, gübrelikler, pazar yerleri gibi alanlarda belirli bir program çerçevesinde ve yoğun bir şekilde ilaçlama çalışmaları gerçekleştiriyor. Belediyeden yapılan açıklamada haşerelerin üreme kaynağı olan alanlar başta olmak üzere ilçenin tamamında yaz boyunca hassas ve titiz bir çalışma yürütüleceği belirtildi. Haşereyle mücadele kapsamında Dünya Sağlık Örgütü tarafından tavsiye edilen biyosidal ürünlerin kullanıldığının altı çizildi. İlaçlama çalışmalarının sabah altı ila on, akşam on sekiz ila yirmi iki saatleri arasında periyodik olarak sürdürüleceği ifade edildi.